Herkese selamlar. Evet, Galatasaray gruptan çıktı, bu ceptedir, başarıdır ama Manchester City maçı var ya, işte o maç bize bu başarının arkasındaki çok daha büyük bir gerçeği, hatta biraz da acı bir dersi gösterdi. Hadi gelin bu konuya bir dalalım ve bu maçın bize ne anlattığını birlikte masaya yatıralım.
Yorumcunun söylediği o kadar doğru ki bu maç bir mağlubiyetten falan çok öte bir şeydi. Bildiğiniz bir seviye belirleme sınavıydı. Yani Galatasaray Avrupa futbolunun en tepesine ne kadar yakın ne kadar uzak, işte bu maç bunu bütün çıplaklığıyla yüzümüze vuran oldukça net bir test oldu.
E o zaman kendimize şu soruyu sormamız gerekmiyor mu? Gruptan çıkmak evet güzel ama bu mutlak bir zafer mi? Yoksa altında yatan çok daha büyük sorunları örten tatlı bir yanılsama mı? İşte şimdi tam olarak bunu konuşacağız. Bakın, gruptan çıkmak, playoff'a kalmak bunlar somut başarılar. Kimse buna bir şey diyemez. Ama yorumcunun da altını kalın çizgilerle çizdiği gibi sadece buna takılıp kalmak, eleştiriyi ertelemek en büyük hata olur. Tam tersi, zafer sarhoşluğuna kapılmadan daha iyisini nasıl yaparız diye sormanın tam zamanı.
O zaman gelin bu sınavın sonuçlarına, yani sahanın içine şöyle bir odaklanalım. Maçta neler oldu da bu seviye farkı bu kadar net ortaya çıktı?
Maçtan sonra cesur oynadık falan dendi ama özellikle ilk yarıdaki görüntü hiç de öyle değildi, kabul edelim. Sanki sahada ne yaptığını bilmeyen, bir planı olmayan bir takım vardı, rakibin ise sana karşı her detayı çalışıp geldiği, bütün zaaflarını ezberlediği bir tablo. Durum buydu.
Ya şu eleştiri o kadar yerinde ve o kadar keskin ki, düşünsenize bir tarafta kenarda oyunu saniye saniye yaşayan, sürekli bir şeyler deneyen, taktik değiştiren bir Guardiola var. Diğer tarafta ise sanki bütün umudunu Icardi'nin bir anlık parlamasına, bir sihir yapmasına bağlamış bir teknik heyet. Aradaki zihniyet farkı işte bu kadar açıktı.
Ve işte bütün o küçük detaylar bir araya gelince ortaya bu büyük, sorunlu resim çıktı. Savunma arkasına atılan her topun kalenizde tehlikeye dönüşmesi. Top ayağınızdayken o anlamsız çekingenlik, o pas hatası korkusu. İlkay gibi bir virtüözü sadece koşan bir oyuncuya indirgemek. Ve belki de en önemlisi, makinenin motoru Torreira yorulduğu an oyunu ayakta tutacak ikinci bir planın olmaması. İşte bütün bunlar o seviye farkını oluşturdu.
Tamam, sahadaki sorunları gördük. Peki bu sorunların kaynağı ne? İşte yorumcuya göre asıl mesele burada. Sahanın dışında başlıyor. Sorun takımın kuruluşunda. Yani o meşhur kadro mühendisliği denen şeyde.
Ve bu karşılaştırma durumu daha net anlatamazdı herhalde. Yorumcu çok çarpıcı bir noktaya değiniyor. Ezeli rakibiniz, hocasının listesindeki tüm oyuncuları üç ay gibi kısa bir sürede takıma katarken şampiyon olmuş Galatasaray'ın hala bize ne lazım yahu diye toplantı yapmayı beklemesi. İşte bu plansızlığın en net fotoğrafı.
İşte bu cümle belki de bütün bu analizin özeti. Yorumcu diyor ki artık kupalara, galibiyetlere bakıp kendimizi avutma devri bitti. Aynaya bakıp oradaki eksiklerle, o gediklerle yüzleşme zamanı geldi de geçiyor bile.
Peki madem sorun bu, çözüm ne? Gerçek bir Şampiyonlar Ligi takımı olmanın yolu, kurada kimin çıkacağını beklemekten geçmiyor. Sağlam, sarsılmaz bir temel inşa etmekten geçiyor. Peki neymiş bu formül? Gelin bakalım.
İşte kalıcı başarının formülü bu üç temel direkte gizli. Birincisi deneyim. Yani her sene o arenada olacaksın ki o tempoya, o baskıya alışasın. İkincisi teknik kapasite. Topa hükmeden, pas kalitesi yüksek oyunculardan bir omurga kuracaksın. Ve üçüncüsü atletizm. Yani rakibinle kafa kafaya mücadele edecek o fiziksel güce erişeceksin. Galatasaray'ın önündeki yol haritası bu kadar net olmalı.
Şimdi bütün bunları anlatırken amacımız kesinlikle bir karamsarlık pompalamak falan değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu tam tersine bir uyarı, bir eylem çağrısı. Gelecek senenin Avrupa takımını kurmak için düğmeye bugünden basmak lazım. Hem yönetimin hem de teknik ekibin bu gerçekleri görmesi şart.
Ve ben de bu bölümü sizi bu soruyla baş başa bırakarak bitirmek istiyorum. Sizce gerçek ilerleme sadece zaferleri kutlayarak mı olur, yoksa en mutlu anlarda bile kendimize dürüstçe bakıp daha iyi ne yapabiliriz diye sormak mı bizi ileriye taşır? Bu sorunun cevabı bence Galatasaray'ın geleceğini de şekillendirecek.